Melih Altınok, yeniden darbe girişimi olur mu? Hafta başından beri herkes aynı şeyi soruyor. Orduda yeni bir kalkışma ihtimali var mı? Kimileri kaygıyla, kimileri de umutla. Bu soru bana sorulduğunda yıllardır hep aynı soruyla cevap veriyorum. Köpek orasını niye yalar? Yalayabiliyordur da ondan. Evet, ülkece on altı Temmuz sabahı bir askeri darbe girişimini engelleyerek dünya demokrasi tarihine geçtik. Ne var ki iki bin yıldır muhafızların muhafızlığını kim yapacak sorunsalını kesin olarak çözen hiçbir devlet yok. Yani elinde silah olan punduna getirdiğinde affetmez. Ordular olduğu sürece darbe ihtimali de hep olacak. Bizde de, Avrupa'da da, Amerika'da da. Demokratik rejimlerin tek yapabileceği şey ise bu ihtimali minimumda tutacak tedbirler almak, darbe ve junta girişimlerini zorlaştırmak. Askerin sivil otoriteye bağlanması ve askeri politikaların siviller tarafından belirlenmesi akla gelen ilk yapısal önlemlerden. Ancak evet çıkması muhtemel on altı Nisan referandumunu engellemek için on beş Temmuz benzeri bir girişim yaşanır mı diye sorarsanız, daha somut konuşanların elindeki bilgileri bilmiyorum ama ben sanmıyorum. Zira otuz iki Kasım tekmili birden darbeci on altı Nisan'da sandıktan hayır çıkma ihtimalinden hala umutlu. Çünkü bu ihtimal gerçekleşirse darbeye zaten ihtiyaç kalmayacak. Türkiye on beş Temmuz'da tankla, tüfekle içine hapsedilmeye çalışıldığı kafese bu kez güle oynaya girecek. Kurulduğu günden beri bu haklı terör, ekonomik kriz, istikrarsızlık ve darbe sarmalında ezen sistemden kurtulmamız için ilk kez doğan umut uzun süre rafa kalkacak. on beş Temmuz'a kalkışan, destek veren, ürkekçe alkış tutan kim varsa on beş Temmuz'un ardından yeniden e, bitinin kanlanmasının nedeni de işte bu umut. O gece FETÖ'cüler batıdan ilerlerken Doğu cephesi açmaya hazırlanan P K K'nın yöneticileri bu yüzden birer YouTuber'a dönüştü. Bu nedenle her gün bir video yayınlayıp canhıraş hayır demeliyiz diye haykırıyorlar. Yurtta Sulh Koalisyonu'nun gölge üyeleriyle birlikte. Fethullah'ın paralı trollüğüne soyunan Michael Rabin türü soytarıların hizmet etiketli tweetleriyle hayır çağrısı yapmasının nedeni de bu umut. Tıpkı Türkiye ile ilişkiler ne olacak sorusuna on altı Nisan'dan sonra karar vereceğiz diyen Almanya Başbakanı Merkel gibi. Ama nafile. on beş Temmuz'da darbede hayır vardır diyenler on altı Nisan'da da yenilecekler. Biz buna no pasaran diyoruz. Bu neyin kafası? Perşembe gecesi Düzce'de referandum konulu bir panele katıldım. Çıkışta epeydir görmediğim bir arkadaşım geldi. Biraz kafası karışık gibiydi. Kendisine gelen bir mesajı aktardı. Erdoğan aslında Cumhurbaşkanlığı sistemini istemiyormuş ama ok yaydan çıkıp referandum sürecine girildiği için mecburen evet diyormuş. Ve arkadaşım da sıkı bir Erdoğan taraftarı olduğu için evet demeye tereddüt ediyormuş.
Şaka yapmıyorum. Olayı anlattığım AK Parti çevresinden arkadaşlarım mevzunun ciddi ciddi konuşulduğundan bahsediyorlar. Sizi bilemem ama benim kafam çok karıştı. Şimdi bu durumda hayır diyen C H P ve H D P ya da terör örgütleri P K K ve FETÖ'de aslında evetçi mi oluyor? Hollanda ve Almanya'nın evet toplantılarını yasaklamalarının nedeni de referandumda evet çıkması için mi? Ne diyeyim? Geçen gece A T V son durakta yolda buldukları bonsai'yi kekik diye mangaldaki etin üzerine atan ve kendinden geçen ailenin haberini verirken yok artık diye büyük konuşmuşum. Müjde Haşmet Maap lütfetti. Doğan Yayın İlkeleri toplantısında konuşan Aydın Doğan, on altı Nisan referandumu ile ilgili olarak çıkacak sonuca saygılı olacağız dedi. Hürriyet. Melih Altınok, Sabah.